Günaydın arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün cuma. Hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Bugün size kahvaltı soframdan merhaba yapmak istedim. Evet, artık kahvaltı hazırlayıp öyle video çekmek istedim. Çünkü sabah hazırladığım klasik kahvaltılardan en azından bir örnek göstermek istedim. Kahvaltıda arkadaşlar çayım. Sabah çayı da kahve keyif yaptım biliyorsunuz arkadaşlar. Dünden kalan hamurumdan bir bazlama yaptım arkadaşlar. Tavada yapıp pişirdim. Yoğurdumu kesinlikle koyuyorum. Domates, zeytin. Kızım sigara böreği istedi, onu hazırladım. Balımız, yumurta yanında maydanoz tüketmeyi seviyoruz arkadaşlar. Zeytinini, üzüm, tost istediler. Tost hazırladım arkadaşlar. Salatalık ve köy peyniri. Arkadaşlar sabah kahvaltısına çocukların içmesini, onu içmeyi unutmaması için su muhakkak koyuyorum. Evet, onun dışında içmek istedikleri süt ya da başka bir şey olursa ekstra veriyorum arkadaşlar. Sabah biraz geç olduğu yüzden çünkü kahvaltı hazırlayıp öyle bir merhaba yapmak istedim. Ben şimdi çayımı içeceğim, biraz dinleneceğim. Sonra kuzucuklarımı ve eşimi kaldıracağım. Bir kahvaltı yapacağız. Siz de kahvaltıda neler tüketmeyi seviyorsunuz yazabilirsiniz yorumlara. Kahvaltıda mesela sağlık açısından nelere dikkat ediyorsunuz? Mesela biliyorsunuz mu? Yoğurt kemikler çok iyi geliyor arkadaşlar. Süt ve süt ürünlerini kahvaltıda mutlaka bulundurun. Zeytin zekayı geliştiriyor biliyorsunuz. Su zaten günü suyla başlatıp su içmekle başlatıp su içmekle bitirmemiz gerektiğini unutmayın arkadaşlar. Su her şeyin başı. Su sağlık ve hayat demektir. O yüzden tüketelim ve çocuklarımıza da tükettirelim. Yumurta zaten arkadaşlar bir günlük protein ihtiyacını karşılayan bir gıda. Peynir de köy peyniri biz burada daha rahat bulabiliyoruz. Köy peyniri de yine biliyorsunuz süt ve süt ürünleri olduğu için kemik açısından, kemik gelişimi açısından çok önemli oluyor. Evet, maydanoz da C vitamini arkadaşlar baya bir enfeksiyon attırıyor. Yani C vitamini kışın gerekli bir vitamin. O yüzden yaz kış aslında biz tüketiyoruz da siz de tüketmeye dikkat edin arkadaşlar. Bizde durum böyle. Bir çay keyfi yapayım, bir dinleneyim. Tekrar gün içerisinde görüşeceğiz inşallah. Hoşça kalın.